Lavanta ilimizin önemli aromatik bitkilerinden birisi. Bugün onun hasadını gerçekleştirmiş olacağız. Tabii bu vesileyle lavanta hasadını yaparken dikkat çekmek istediğimiz birkaç husus daha var. Onu da ifade etmek istiyorum. Malum bir iklim değişikliği var bütün dünyada ve buna bağlı olarak da tabii sıcaklıklarda ani düşüşler, yükselmeler oluyor ve bu da tabiatın dengesini olumsuz yönde etkiliyor. 1940 yılından beri ilk kez 2024 Mayıs ayında en yüksek sıcaklık ortalaması Mayıs ayı itibariyle ölçülmüş durumda. Bu küresel ısınmanın dünyadaki, ülkemizdeki etkilerini göstermesi açısından önemli bir örnek. Dolayısıyla bu küresel ısınma ortamında bizlerin mutlaka birincisi suyu tasarruflu kullanmamız lazım. Su verimliliğini ön plana almamız lazım. Ve yaptığımız tarımsal faaliyetleri de buna göre planlamamız lazım. Daha az su tüketen, suya az ihtiyaç duyan bitkilerin yetiştirilmesi, bu anlamda işte aromatik bitkilerin ekimi bu yüzden önemli. Lavantada ve ilimizdeki gül üretimi de suya az ihtiyaç duyan bitkilerden. Bunların tabii hem ekonomik değeri var hem de bir yanda Suya az ihtiyaç duyma gibi bir avantajları var. Biz uluslararası göstergeler açısından ülkemiz su stresi çeken ülkeler arasında. Dolayısıyla mutlak surette bu suya az ihtiyaç duyan bitkilerin üretimine önem vermemiz lazım. Hatta içme suyu kaynaklarıyla sulama suyu kullanırken içme suyu kaynaklarından değil, atık sulardan, yağmur sulardan, gri sulardan faydalanmanın da çok önemli olduğu artık önümüzde önemli bir gerçeklik olarak duruyor. Bizim tabii Lavanta Yolu projesi daha önce kurumlarımızın desteğiyle burada başlatılan bir proje. Biz Gül Yolu projesi diye bir projeyi de Mayıs ayı içerisinde başlatmış olduk. Bu projelerin amacı birincisi dediğim gibi su verimliliğine katkıda bulunmak, suyun kullanımının sürdürülebilirliğini sağlamak. Bir yandan da tabii bölgemizin ekoturizm imkanlarından da faydalanmasını sağlamak. Suyu konusunda bütün vatandaşlarımızı, çiftçilerimizi, herkesi 7'den 77'ye bütün vatandaşlarımızı daha tasarruflu olmaya çağırıyorum. Su kaynaklarımızın sınırlılığını bilerek hareket etmemiz lazım. Tarımda da artık damla sulama, yani kapalı sistem sulamaya önem vermemiz lazım. Biz İl Özel İdaremiz tarafından da kapalı sistem sulamaya önem vererek çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Sulama imkanlarını arttırmaya çalışıyoruz. Tabii bizim şanslı olduğumuzu da ifade etmek istiyorum bu anlamda il olarak. Çünkü suya az ihtiyaç duyan işte anasonda, çörek otunda, rezene gibi bitkilerde de Türkiye'de önemli üreticiler arasındayız. Dikiliş alanı bakımından birinci ve ikinci sıralardayız. Dolayısıyla bunun da önemini, kıymetini bilerek ama burada da kalmayarak mutlaka suyu tasarruflu kullanan, az tüketen bitkilere yönelmemiz lazım. Hem çevreye katkıda bulunmak hem de ilimizin ekoturizmine katkı sağlamak için çalışmalarımızı bundan sonra da sürdüreceğiz.
2005 yılınca Lisinia proje kapsamında başladığımız etkinliklerle ilgili Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde özellikle susuz tarım ve gelecek nesillerin içme sularının korunması ve Burdur Gölü ile ilgili çalışmalarımız kapsamında kamu, üniversite ve Lisinia proje birlikteliğiyle burada 675 dekarlık alanda tıbbi aromatik bitki dikimleri faaliyetlerine başladık. Şu anda asıl bu işin çağrıcı öğesi lavanta olmak üzere kekik, lavanta, adaçayı, melisa, biberiye gibi pek çok ıtri bitkiyi burada yetiştiriyoruz. Aynı zamanda burada araştırmaları yapılıyor ve bunun yanında çevresel anlamda susuz tarımı yöreye anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle burada görsellerini kullanarak insanları hem burada ekoturizme yönlendirmeye hem de özellikle sula tarımından insanları susuz tarıma geçirmeye, damlama sulama sistemlerini geçirmeye amaçlayan bir proje dahilinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle son yıllarda hızlı bir şekilde sularımız tükenmekte, yerüstü suları tükenmekte ve artık sulu tarım için yeraltı suları kullanılmakta. Oysa ki yeraltı suları gelecek nesillerin içme suları. Tabii ki bu ülkede büyükbaş hayvancılık, sulu tarım da yapılacak ama mümkün olduğunca taban su seviyesinin yüksek olduğu yerlerde yapılması gerekiyor. Daha ziyade göller yöresi su fakiri olan yerler. Buralarda özellikle gelecek nesillerin içme sularını kurtarmak anlamında, onlara gelecek nesillere içme suyu bırakmak anlamında susuz tarım modellerine çalışılması gerekiyor ki biz 2005'ten beri susuz tarım modellerini Lisinia proje olarak kamuyla birlikte, üniversitemizle birlikte uzun yıllardan beri çalışıyoruz ki şu anki buradaki tıbbi aromatik bitkilerle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar da bu kapsamda devam etmektedir.